Yarıştığı Miss Turkey iki bin on dokuz yarışmasının adaylarını
En güzel kızları yarışmıyor, onu bir söyleyelim. Kızlar yarışıyor diyelim ona.
çetin bir dönem bekliyor. İşte birincilik tacını takmak için yüzlerce aday arasından seçilen yirmi güzel.
Evet, yirmi güzele bakalım abi. yirmi güzele ben güzel demem, yirmi güzel de benim olmadıkça diye bir söz var. Onu da bilen bilir.
Simay Rasimoğlu, boy bir seksen sekiz, yaş yirmi iki,
bir seksen sekiz mi?
Nick'i de güzel kızın.
Oğlum. <laughs> Ömer abi Hilo ya da abonelik göndermiş. Çok teşekkür ederim. Ülkütüp yüz bit göndermiş. Yeni bit dizaynı deneme biti ile S A. Ayrıca sakin ol Çağrı demiş. Çok sakinim. Bir şey söyleyeceğim. bir seksen sekiz miymiş bu kız? Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Ne güzel değil mi?
bir seksen sekiz bir, bir tık uzun lan hakikaten. Bence yani.
Uludağ Üniversitesi Meslek
Sana da mı uzun?
Bana da uzun abi. Abi basketbol mu oynayacağız
Niye lan?
Oğlum.
yani? Ne yapacağız? Oyun mu? Oyun kurucu aramıyorum ki ben. Bir hayat arkadaşı arıyorum yani.
Kart olacak ya. Bir
Bu topuklu giymeden değil mi?
<laughs> Amına koyayım. Yani ben pivot aramıyorum ki amına koyayım yani. <laughs> Roll and pick mi yapacağız yani? Pick and roll mu yapacağım?
Blok koy.
Pota altı rebound, pota altı rebound mı aldırayım yani kızı? Ne yapayım yani ben biraz uzun.
Öbüründen kardeş gibi gezersin sen.
Ne alakası var oğlum?
Ne dediğini anlamadım amına.
Sen bir yetmiş o iki metre.
Oğlum topuklu giyecek amına koyayım, öyle düşün.
Yok pardon sen iki metre.
Sen bir yetmiş o iki metre diyor. Mete sen bir resetle kanka.
Tamam.
on ikiden sonra tersi dönüyor.
Dur. Tersini söyledim.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben de mi topuklu giyeyim şimdi yani bu hanımefendiyle aynı boya çıkmak için? O topuklu giydiği zaman.
He, o sıkıntı.
Mete sen yani bir yetmiş, sen iki metre o bir yetmiş dediğin zaman o dediğin her, herhangi birisi bir yetmiş herhangi bir kızdan bahsediyorsun.
Ya sağa gitmez.
Ha, bir yetmiş gitmez.
Aynen.
Kaç olması lazım en düşük boy benim için?
Sağ bir seksen gider, bir seksen beş.
bir seksen beş.
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Onun kritiğini ben sana söyleyeyim. otuz dokuz buçuğun üstünde ayak numarası varsa o biraz sıkıntı işte. otuz dokuz buçuğun üstünde ayak numarası varsa o noktadan sonrası ben beni çok şey yapmıyor. Yani o boyut, boyut olarak yani, anladın mı?
Yüksekokulu Mimari Restorasyon Bölümü mezunu.
Evet.
Bilge Nur
Ayak fetişliğiyle alakası yok aga. Estetikle alakalı bir şey söyledim ben. Direkt pis yapmayın yani. Oğlum manyak mısınız? Estetikten bahsediyorum ya. Estetik yani, anladın mı?
Aydoğmuş, boy bir
Bilginur Aydoğmuş.
seksen, yaş yirmi üç, İstanbul Üniversitesi Hukuk
Hocam şimdi bak bu fotoğraftakiyle az önceki aynı kişi değil.
Fakültesi Hukuk Bölümü mezunu. Melike Kandur, boy bir yetmiş sekiz, yaş yirmi dört, Boğaziçi Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Yüksekokulu Turizm İşletmeciliği Bölümü mezunu.
Bak mesela hiç Miss Turkey bir kız değil bu.
Hüray Ertürk, boy bir
Kanka bu bayağı bildiğin şey ya. Starbucks'ta falan. Kahve al takılayım hesabı.
Öyle değil bak. Bak şimdi bak bir şey söyleyeyim. Bak terbiyesizlik yapıyorsunuz arkadaşlar buradaki insanlara.
Abi hiç aynaya bakma falan filan da deme.
Yo, aynaya da bak istediğin kadar.
Evet evet.
Aynaya da bakıyorum. Gidip de Miss Turkey'e katılmıyorum baktığım için.
E
Asıl bunlar baksın aynaya şimdi. üç numara baksın bir aynaya yani.
ne alakası var oğlum?
Bakmamış.
İnsan her, her insan güzel değil midir ya Nuri?
Ya kalbi güzel olsun, önemli olan o. Ama yani Miss Turkey'de katılmasın.
İç güzelliği mi diyorsun?
Aynen öyle yani.
Aynen öyle.
yetmiş yedi, yaş yirmi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü birinci sınıf öğrencisi.
Katılmıyorum.
Dilara Özdemir, boy bir yetmiş yedi, yaş yirmi, Malmö Üniversitesi
Vay amına koyayım be.
Kavun Allah aşkına bak bizi banlatmayacak tepkiler ver.
Bu da hepsine koyuyor.
Gözünü seveyim ya. Bak bizi sıkıntıya sokmayacak tepkilere ben okeyim ya.
Ya ben kızlara demedim bu arada.
Allah Allah.
Global
Aleyke diğer bir aramıza katılmış. Aleyke hoş geldin.
Siyasi İlişkiler Fakültesi İnsan Hakları Bölümü ikinci sınıf öğrencisi.
Pornocu değiliz efendim. Reklamcıyız. Bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor efendim.
İdil Doğa Oral, boy bir yetmiş altı, yaş yirmi, İstanbul Teknik Üniversitesi Tekstil Teknolojileri ve
İdil olmaz be. Gel bu sevdadan vazgeç. <laughs> Ha İdil boş ver. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden devam edelim seninle. <laughs> Yüksek lisans falan yap ne bileyim ya.
Tasarımı Fakültesi Moda Tasarım Bölümü birinci sınıf öğrencisi.
<laughs>
Selin Karaaslan, boy bir yetmiş altı, yaş yirmi iki, Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümü mezunu.
Vay be.
Selin'e ben bir estetik yazıyorum.
Ada Demirel, boy bir yetmiş altı,
Ata Demirel güzel, bayağı iyi.
yaş on dokuz, Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Kimya Bölümü birinci sınıf öğrencisi.
Nuri Ege Üniversitesi'ymiş. Kimya Fakültesi birincisi. Bunu bul Nuri'ye. <laughs> Ama şimdi bekle, kazanamazsa bul, anladın mı? Kazanırsa sana bakmaz. Kazanamazsa bul ama iletişime geç.
Reyhan Kasapoğlu, boy bir yetmiş dört, yaş yirmi, İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi
Oy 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 oy.
Bak boy kısaldıkça şirinlik artıyor. Fark ettiniz mi onu?
Şehir ve Bölge Planlama
Bu Miss Şirin, yani bu en güzellik yarışması değil de şirinlik yarışmasına katılabilir.
Bölümü ikinci sınıf öğrencisi. Aleyna Yavaş,
Kawaii.
Aleyna abla. <laughs> Gel bu sevdadan sen de vazgeç. <laughs> Mesela bu kızın benden büyük olması gerekiyor normal şartlarda.
boy bir yetmiş, yaş yirmi,
Yaş yirmi olamaz.
Ya.
Hayır kabul etmiyorum. Yaş, o yaş yirmi yaşındaysa ben on dört yaşındayım daha amına koyayım.
Moruk isimleri de güzel.
Trakya Üniversitesi
Ben anlamadım ki.
Eğitim Fakültesi Resim İşi Öğretmenliği.
Oğlum bu harbiden çok büyük görünüyor lan.
Nazlıcan Çetin, boy bir yetmiş altı, yaş on dokuz, Bahçeşehir Üniversitesi Eğitim Fakültesi İngilizce Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisi.
Ha, bu nasıl yirmi lan? on bir ha.
Zübeyde Lokmanoğlu, boy bir yetmiş altı, yaş on sekiz, Yeditepe Üniversitesi
Nazlıcan okey.
Onay verdi.
Fen Edebiyat Fakültesi Rus Dili ve Edebiyatı birinci sınıf öğrencisi.
Tamam, Samet'in onayını aldıysa.
Elif Yahyaoğlu,
Elif Yahyaoğlu'na on üzerinden yedi buçuğu var.
Boy bir yetmiş altı, yaş yirmi dört, Yeditepe Üniversitesi Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi Genetik ve Biyomühendislik Bölümü mezunu.
Kanka yok be. dokuz falan yani.
Yok, yedi, yedi buçuk.
Sandra Deniz Karslı.
Sandra Deniz Karslı'ya da yani Karslı olmasından ötürü bir yedi veririm yani. altı buçuk yedi veririm yani.
Ciddi misin ya?
Boy bir yetmiş yedi,
Mecbur. altı veririm.
Kanka s- gen- genler
Yayıncısın diye mi?
Yayıncıyım diye.
genleri güzel bir de oğlum.
yaş on dokuz, San Diego State Üniversitesi
Sandra falan hani yabancı.
beşe düşürdü şu an. Kendi kendi ayağını sıktı yani.
İletişim Fakültesi İletişim Bölümü ikinci sınıf öğrencisi. Tiffany İnci Kurak.
Tiffany'ye ben küçükken de giyinirdim. Tiffany'den giyinmişliğim çoktur. Tiffany'ye o yüzden ee, hocam yedi buçuk. He? Ne diyorsun?
Bir sekizi var.
Ee. Ya.
Bir yedi buçuk çıkmaz mı?
Al. Hadi.
Usta.
Benden çalışır abi hastasına.
Oy.
Benden benden sekizi de var.
Hastasına yedi buçuk çıkar.
Çok güzel avrat lan.
Sen elinde olsa sen yüz puan da verirsin Samet. Şimdi konuşturma beni.
Bir de ba- batılı seviyoruz belli ki.
Ne koydum. Benden mi yedi yedi buçuğu var hocam.
Boy bir yetmiş sekiz, yaş yirmi üç. Mildred Shield Şuyul Moda Pazarlama ve Satış
Aga.
O buçuğu aldım ama şu anda.
Danışmanlığı Bölümü. Nursena Özcanlı. Boy bir yetmiş sekiz, yaş yirmi bir, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fen Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik
Moleküler biyoloji mi? Muğla Sıtkı Koçman benim okulum, eski okulum. Ben ben okula kaydımı tekrar yenilemek isteyebiliyorum. Muğla Üniversitesi'ni çok özlüyorum ben de durup dururken diyorum, niye özlüyorum acaba? Belki bundan demek ki. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu kızın o kampüsteki havasından da geçilmez yani, onu da söyleyeyim. <laughs> Gerçekten geçilmez yani.
Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi.
Sen de Miss Twitch diye gezersin.
Ece Demirel, boy bir yetmiş sekiz, yaş yirmi bir. İstanbul Gelişim Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü ikinci sınıf öğrencisi.
Ne?
Pelin Kahraman, boy bir seksen, yaş yirmi üç, Hakşılder Medyan İletişim Fakültesi Medya Ekonomisi Bölümü
Harbi dört.
Var. Yani yapı olarak var yani.
Şaşın bakayım la o.
Yok. Bir, bir altyapı var ama yani bu sene değil sanki, anladın mı? Bir sene iki sene içerisinde yani.
Evet evet, gelişir gelişir.
O bir toparlansın yani, anladın mı? Yüzü bir toparlansın.
üçüncü sınıf öğrencisi. Büşra Turan, boy bir seksen beş, yaş yirmi, İstanbul Aydın Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Moda ve Tekstil Tasarımı üçüncü sınıf öğrencisi.
Allah sahiplerine bağışlasın ya, ne diyeyim.
Naz Özdeğirmenci, boy bir seksen beş, yaş
Boy, boy çok uzun. Boy bir seksen beş olduğu için çok ince yani. Çok zayıf.
yirmi iki, Yeditepe Üniversitesi Fen
Ama okeydir yani, yedi buçuk sekiz var. <laughs> Şu fotoğrafla beraberinde.
Edebiyat Fakültesi Çeviri Bilim Bölümü mezunu.
Aga be.
Çevre bilim de benim en ilgilendiğim alan biliyorsunuz. Bilen bilir. <laughs> Sokağa çöp atanı siksinler bu saatten sonra yani, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Tam bir çevreci de bir insanım ben.